Günaydınlar, mutlu sabahlar. Uzun zamandır ilk defa bir pazar sabahı gayet mutlu bir şekilde uyandım. Gece geç vakitte yatmama rağmen sabah erkenden kalktım. Ne yapmalıyım diye düşünürken ben hemen sabahleyin bugünkü yayınımı yapmalıyım, bugünkü hazırlığımı tamamlamalıyım diye düşündüm. Gece boyunca neler olduğunu sabah erkenden, pazar olmasına rağmen sabah erkenden kalkanlar veya gece uzun uyuyup da kalkmış olanlar, yeni haberdar olanlar da vardır. Bir şekilde bir değişim oldu Türkiye'nin gündeminde. Bu muhalefetten başladı. Uzun yıllar, 13 seneye giren bir genel başkanlığın ardından, sadece genel başkanlık seçimini kazanmış bir genel başkanın ardından yapılan kurultaydaki oylamada Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 8. Genel Başkanı olarak seçildi. Kendisini kutluyorum. Umarım bir önceki genel başkandan çok daha başarılı olur. Her ne kadar kendisi de onun yakın arkadaşı, birlikte çalıştığı mesai arkadaşı olsa da yine de yaşı genç olduğu için Sayın Kılıçdaroğlu'na nazaran bir umudum var. Bir şeyler yapabilir. Şimdi aslında iktidarlar eleştirilir daha iyi bir şeyler yapması için, ama biz müzmin muhalefet olduğumuz için ne yapalım? Muhalefeti eleştirip muhalefetin daha iyi olmasını teşvik ederek iktidar olmasını sağlayabiliriz. Bu düşünceden yola çıkarak bu değişimin yani bir bakalım. İnşallah iyi şeyler getirir diye düşünüyorum. Herkes gibi ben Kılıçdaroğlu'na da, Sayın Kılıçdaroğlu'na da yaptıkları için teşekkür ettim diyemeyeceğim. Çünkü yaptığı bir şeyi ben göremedim. Kendisine ben 14-28 Mayıs'ta oy da verdim. 29 Mayıs'ta çok pişman oldum çünkü kendisinden kazanamadığı için Bir öz eleştiri yapıp istifa etmesini beklerdim. Ama bu kadar diretti, dayandı, ısrarcı oldu, istifa etmedi. Nitekim dün gece yapılan son ikinci oylamada kaybedip kutlamasını da sosyal medyada yaptığını öğrendim. Artık bundan sonraki yaşamında emekli olur diyemeyeceğim. İnsanın yaşamında emeklilik en kötü şey. Ben de emekli olmama rağmen yine hala Türkiye şartlarında bir şeyler üretiyorum, yapmaya çalışıyorum, geçinmeye çalışıyorum. Hele iktidarın emekliyi bu denli sıkıntıya boğduğu, 7500 liralara talim ettirdiği bir dönemde herhalde insan rahat rahat evinde emekli yaşamı süremez. Ne bileyim, hani bizi kıskanan yabancılar var ya, Avrupalılar veya Amerikalılar bizi kıskanıyor ya, onların emeklileri geliyor Türkiye'de gayet güzel tatil yapıyor. Ben şahsen buradan Karadeniz'e giderken 10 kez hesap yapıyorum. Nitekim bu sabah yayınında sizlerle neşemi paylaşmak istedim. Bu arada mikrofonu yakama taktım. Sevgili dostum Tanju Bey'in uyarısı sesimin kısık uzaktan geldiği şeklindeydi bir önceki yayınımda. Ve bir önceki yayına nazaran bugün beyazlar içinde oldum. Dün karalar bağlamıştım. Ne olacak memleketin hali? Ama bugün beyazları giymeyi tercih ettim. CHP'de de bir düzelme olursa memlekette de düzelme olur. 20 yıllık iktidar artık herkesin burnundan solumasına yol açtığı hepimizin malumu. Evet, bugünkü yayınımı böyle başlatıyor ve noktalıyorum. Kısaca yeni yayınlarda buluşmak dileğiyle, bir aksilik, bir kaza bela olmazsa, çünkü dilin kemiği yoktur. Her an yanlış bir şey söylendiğim için sizinle konuşmak istiyoruz diye çağıranlar olabilir tabii ki. Hoşça kalın. Yine görüşmek üzere.